Nereden buluyorsunuz? Nereden kabartıyorsunuz? Anlamadık ki. Hala petek kabartıyor. Arkadaşlar, arımızda varova mücadelesi yapıyoruz. Yavru olmadığı için bir tur daha yapacağım. Şöyle koyayım. İnşallah görünür. <clears throat> Arımızda yavru yok. Vallahi full. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Balı çarpmış gene. Yavru yok. %1,5 oksalik asit. Birinci uygulamamız başladı. 3 veya 4 gün sonra bir daha yapıyoruz. Bizim varova mücadelemiz Eylül, Ekim'e kadar daha yok. Yılda 2 defa yapıyoruz. Bizimkiler yeterli oluyor. AGT kullanıyoruz. AGT kullanmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Hasan abi <clears throat> geçen sene Varova'ya karşı biraz hassas dediği arada dahi Varova'ya hani biz bir şey görmedik, zafiyet görmedik. Artık erkekleri bizim AGT'lerden olduğu için mi? Orasını tam bilemiyorum. Evet. Şu an arada yavru hiç yok. İlk mücadelemizi yapıyoruz. Şöyle duman verelim. Vay maşallah vallahi. Tamamen bu leke. Arkadaşlar şurada az bir şey, bir el kadar. Şurada 5-6. İkinci uygulamamızda da bunlar tamamen biter herhalde. Evet, görüyor musunuz? Görünüyordur herhalde. Tam ben görmüyorum ama ne çektiğimizi, evet, bembeyaz indirmiş. Tel koymuş. Boş çıta koymuşuz telli. İki tane misafirimiz gelecek de ana arı vereceğiz. Gelirse yardımcı olacağız. Gelmezlerse kendileri bilir.